Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Tabii ki her zamanki mekanımız olan efsane popüler gözde oyunumuz Gates of Olympus'la geldik Kral Zeus'un masasına. Şöyle dokuz bin üç yüz lira kasayla beraberce şansımızı değerlendireceğiz. İlk etapta uğurlu rakamım olan bin iki yüz lirayla hızlıdan ilk on beş dakikamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım. Kral Zeus, delisi dolusu, iyisi güzeli, şöyle en kral oranlarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik, şeytan dürttü geldik her zamanki gibi yazıhanemizin başındayız. Umarım vanaları bizler için açık koymuşundur. Elin, kolun, asan, bastonun aşağı inmesin kral. Elde var beş. Sal gelsin bakalım on bir hareket. Hadi kralım. Adam gibi geldik, adam gibi kalkalım abi masadan. Evet, yedi x tepede son sekiz hareket. Bakalım ne yapacaksın bugün yırtmaçlı. Son dört. Hadi oğlum, her zamanki motto yüksek oran yüksek çarpan. Hız kesmeden devam diyoruz. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara like atarsanız sevinirim. Yapıştır gelsin, bir tık yukarıdayız. bin altı yüz liraya verdim odunu, aldım dedenin düdüğünün sesini koyuver gelsin bakalım Zeus. altıyı yakaladık kafadan. Ulan var ya, üç tane çarpan atıyorsun, üçünü de iki atıyorsun. Öyle bir şerefsizsin ha. Hah, işte şöyle yapacağım be, on bir tek kalem. Oo, çarpanımız güzel ha. Umarım buradan güzel bir kazanç sağlayacağız. Kafadan böyle yüksek çarpanla başladım mı abi? Her zaman şans bizden yana olur ama dur bakalım, erkenden konuşmayalım. on yedi tepede. Hadi oğlum. iki at, bir şey at, destekle şunu be. Aman abi, burada patates olmayalım ha. yirmi ile çarpılacağız. Tamam, sal gelsin. yirmi tepede sekiz hareket. yedi de buradan yirmi yedi. Oo, çarpan çok güzel ama oranlara bakar mısın abi? Ulan dede, sıçtırma ağzına. Sal şu oranları yukarıya. Güzel çarpan gitti yalnız. Bir müdahale. Son üç. Bu oyunun hakkı bu olmamalıydı usta. Görüyor musun? O kadar boş geçti ki. Hani sevindik şuradan güzel bir şey vuracağız diye. Devam. iki sıfır turbo dizel.
Sal bakalım paşa. Şimdi ne yapacaksın? Hadi abi aç şu oyunu. Daha iyisi daha güzeli için. beş çarpan da gitti. üç de gitti. Ulan senin ağzına sıçayım lan dede. Oh, yapacağın işe. Bakar mısın abi? Al lan bir patlama al bari. Yok. Sıçtı oyunun içine. iki dört. Çektim paşa bir tık yukarıya. Sal bakalım. Deri fişek dedik, Zeus dedik, kralsın dedik. Yırtmacı çekmişsin gelmişsin, yaptığın hareketleri kes. Hadi oğlum, mavi çarpan, mavi çarpan. Kaldır bastonu. Son on bir. Ez gelsin sarıyı. Hadi oğlum, her yer müsait. elli yedi kat. İndir. beş, güzel. Bir tane daha lan. İşte budur baba. dokuzda çarpılacağız. Hemen hemen sekiz yüz lira mı? Aynen öyle. dokuz tepede. dokuz hareket. Daha iyisi daha güzeli gelecek mi bakalım Zeus'tan. on üç. Oran lazım oğlum. Oran. Hadi gözünü seveyim. Bas şunu yukarıya. Şöyle kum saati olur, yüzük olur. Kupa olur. elli var on beş. on yedi, yirmi yedi kat yok. Kurtarmaz. Kurtarmaz. Son beş. Bir müdahale ettim işte yüzükler. Hadi oğlum uzat süreyi. Güzel. Bırakma mor yeşili. elli dört. Evet, betin üstüne çıkardı bizi ama işte o fişek hareketi yaptıramadıktan sonra dön dolaş aynı yerdeyiz. on sekiz katına yirmi dört. Nice nice. Abi şöyle bir tık yukarıdayız.
Ezersin oğlum, kırmızıyı bırakma. Ulan yapma kral, nefessiz gidilecek yerde müdahale ediyorsun ya. Mavi. Güzel. Elde var altı. Biraz daha sık dişini be. Mor gelirdi. Sıksaydın mor gelirdi. Devam. altı dakikayı devirdik. sekiz gitti. Son on ekran alacağız. Hadi kum saati çarpan yap şuna. Vermedi bak kum saatini, görüyor musun? sekiz yukarıda. on bir. Güzel. Bırakma maviyi. Hadi oğlum biraz daha. Şimdi güzel bir destek bastonla. Ulan yap şunu. Kaldır şu bastonu lan. Hay senin yapacağın işe. Bokumuzda boncuk aratıyor dede bize. Ağzına sıçtım bunun sakallısı. Hadi yüzük. Yok. Tamam. Çektim abi üç sıfıra. Buradan da bir şey yapamazsak tehlike çanları çalmaya başlayacak. dört gitti. Hay senin ağzına ya. on çarpanı kaçırdık abi. üç tepede. yedi hareket. İşte kum saati. yedi ile çarpacağız. Hadi oğlum. O mavi çarpan var ya onluk. Tam yeri zamanı. Koy şuraya lan. yüz iki. Mavi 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 mavi. Hadi oğlum destekle alsayla. Ya kral neyin peşindesin? altıya çöktük, yüz yirmi kat. Hadi oğlum. Hadi fişi çekeceğiz burada bak. Yukarıya. Kupa. Ulan aslan. Bir tane mavi çarpan lan. Ulan yap, neyi bekliyorsun? iki yüz on bir. Hadi lan, o kadar spin yaktın ya. Oo. Abi bak betin üzerine kılçık payı böyle kıl payı geçiriyor bırakıyor şerefsiz ya. Böyle nasıl vuracaksın usta? Ay şansıma sıçsınlar ya. dört iki yüz. bin iki yüz liralık oyun çevirmiş olduk abi. Peki. Bir tık yukarıya aldım. Ulan şu dedenin inadı var ya. Tam bir puştu. Puşt ötesi ya.
Of, gülle gibi indirdi kaçtı. Mor, yeşil, sarı. Hadi oğlum. Elde var beş. Bir turda yeşil. Yapma çalışırdı. Kral. Çalışırdı usta. Hadi oğlum. sekiz hamle alacağız. Bir müdahale. Devam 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 devam. Kaldır sopayı. Son dört. Kırmızı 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 kırmızı. Yok abi, patlatacak bizi. Bizi patlatacak rengini belli etti dede. Abi şöyle bir şey deneyeyim abi. Artık gerçekten daralttın beni. dört iki kasa dört iki masa. Hadi bakalım rulet oynayalım. Tut rulet. Ya sen ya ben. Son kasa son şans. Döndün döndün, yoksa gömer giderim Zeus. Hiç arkama bakma usta. Seversin sen gırtlak dolusu kasayı. Hadi oğlum kupa çarpan yap şurada. Hadi kaldır jopu. Şimdi. Yok, yedirmeyecek usta bize. Bunun rengi belli. Görüyor musun? Attım bu da iki geliyor. Sal sal sal. Ver kupa potada. Çok güzel. Bas şimdi mavi çarpana. Hay ben senin. İki atmadın ya. Orada sevindirik olduk. İndir lan bir tane daha. yüz yetmiş dört kat. Anca beti öder belki. Koyduğumuzu geri alırız. Deminden beri yaptığı hareket bu. Götüm götüm aşağı doğru çaktı bize abi. İyi kupa geldi bu oyunda. üç otuz altı. Devam. dört ikilik betle çeviriyoruz. Yeşil mor. Güzel. Bir tık yeşil. Hadi oğlum gel kupalara. Hadi çarpan hazırla. Oo dede. Dede senin ağzına sıçsınlar be. Dede senin ağzına sıçsınlar. Yaşlı hakkı. üç beş. Son iki hareket. İşte budur baba. Hadi güzel bir çarpanla destek. Ulan dört. Bir tane mavilik. At işte şu sarıyla lan. At işte şu sarıyla. Sarı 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 sarı. Ağzımız tatlanacaktı ulan şerefsiz ya. Çok yordu bak. Evet. Oturduğumuzdan beri en kral oyun bu oldu diyebilirim. O zaman ne yapıyoruz? Sen bana ben sana. Çektim dört sekize.
Biraz kasanın beli toplandı gibi. Hadi oğlum. Kupa çarpan, kupa çarpan, boş geçmeden. Hah. Şimdi kaldır asayı. Ulan dede, illa bir götlük yapacağım. Kum saati çalışır mı burada? Mis. Hadi baba. Bas güzel lan bir çarpana. Uf. Ulan mavi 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 çarpan lan. Ulan mavi çarpan be. Ay dede senin ben. Abi iki atmadı ya. Ben ona seviniyorum. Gerisi fasafiso. Vermedi mi vermiyor abi, taşlara bak. Ulan hadi. Hadi buraya boş geçmeyelim. Şimdi. Ulan dede. Ay senin ben. Ulan dede gibi ağzına sıçsınlar senin be. Ulan neler kaçtı bugün neler ha. Bugün neler kaçtı usta. Taşlar maçlar ne çağırdıysak geldi. Dört tepede ama oyunu patlatacak gibi duruyor. İki buradan var. Altı ile çarpacağız. Son dört. Hadi oğlum. Hazırla bastonu. Hadi dede kupayla beraber yap şunu. Yok usta. Yok. iki yüz kırk bir. Bir şey çıkar mı buradan? Dur lan bir şans. Şöyle yükselttim abi. Ulan üç yetmez şu güzelliğe be. Hadi kral son şanslarımız bak. Kupa kupa. İşte dengeye oturtamadık ki. Dengeye oturtamadık. Ağzına sıçtı. beş dörtlük oyundayız. üç tepede.
Lan at işte bir çarpan. Neyi bekliyorsun ya? Geç. Ulan yüzükler geldi işte. Şansımız yükseldi lan. At ulan. At ağzına sıçayım senin de ya. Yok abi. ikidir üçtür. ikidir üçtür. beş dörtlük oyunun hakkı bu mu? Artık buradan ne gelirse bahtımıza. Bari şu kupayı koyalım. Ne yapalım abi? Al lan gırtlak dolusu. Senden korkan senin gibi olsun. Tekrar geçtik Türk ruletine. Ya sen ya ben. İyi kanattım be. on beş dakikadır slot çeviriyoruz abi. Bakar mısın? İkiyi belledi mi belli onun bunun çocuğu. Şunun güzelliğine bak. At işte şurada bir çarpandan. Of anasının nikahı. dört yüz. Şimdi. Oo beş var sağda güzel. Bak güzel hareket oldu bu. İşte şunu yapacağım be kral. Oo götüm başım bir oynuyor ha. Hadi oğlum. Daha iyisi daha güzeli gelecek. Son kasa son şans dedik. dokuz tepede. Hadi oğlum. Bir destek, bir destek. Sık dişini be. Yap şuradan güzel bir ödeme. Gırtlak dolusuna devam edeceğim. Söz sana. Sıçış. Sıçış abi. Dur bakayım kullandıracak mı burayı? Yok. on dörtle çarpacağız ama. Hadi oğlum sık dişini. Mor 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 mor. Abi ne yapalım? on beş aldım. Çevirelim biraz son dört bin üç yüz lirayı. Yok abi yapacak bir şey yok. Kasanın yarısını verdik. Bir aşağı yukarı, bir aşağı yukarı. Bakar mısın? Bas lan şurada bir çarpana. Duman edelim geçelim ortalığı işte. Biraz da buradan yoklama alalım.
Hadi dede, hadi dede. Hiçbir şey yapmayacaksan oyuna sok. Son iki bin beş yüz. Hah. Şöyle önemleri de boş geçmeden abi. üç scatter'ı gördük. Belki oyuna gireriz la. Şansımıza bahtımıza ne diyelim abi. Aslında amacım çarpan yuvarlamak ama. Oo, burası daha güzelmiş. Hadi oğlum. Resimsiz ekranda güzel bir ekran sallamalı çarpan istiyorum. Bak her yer müsait. Kaldır şu kolunu lan. Hadi üç yüz altmış yedi kat. Görüyor musun bak. Vermedim mi vermiyor işte. Ne yapacaksın? Küfür etsen ne olur? Sövsen ne olur? Al. on iki çöktü. Hadi lan devam et kral. Ulan yüzükler. dört yüz elli. Süpersin mavi yeşil. Aslan be işte budur. Sarı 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 sarı. Ulan koyduk mu? altı yüz seksen. Biraz daha sütlandı içine. Oh! Düğün oldu düğün. Abi bakar mısın güzelliği? Tam istediğim gibi. Hadi lan kum saati. Hadi kum saati be. Tek kalem on bir bin yüz altmış. Oh! on dokuzuncu dakikada geldi. Kral hareketi dedim. Biraz daha ödeme kaçar gideriz. Belki şansımız buradadır deriz abi. Hadi oğlum eritme verdiğini. Bir ödeme daha istiyorum. Satın almaya mı geçsek ne yapsak bilemedim şimdi. Gelir mi acaba? İşte böyle oldu mu kararsız kalıyoruz. Her boş düşen yüz elli düşüyor. Abi dur be. Bak şimdi kararsız kaldım. Bir yüksek satın alma deneyelim mi? on beş bin var kasada. Abi altı bin liralık bir satın alma yapalım. Vurursak kaçarız abi. Ben çarpı ikiciyim. Oradan topladık kasayı. Güzel geldi. Hadi Zeus. İyisi güzeli delisi dolusu diyoruz bak. Her zamanki motto. Hadi oğlum çarpanlarımız, oranlarımız bol olsun. Kafamızı önümüze eğme.
Kaldır asayı. Aman abi boş geçme lüksümüz yok. Son sekiz. Hazır toplamışız kasayı. altı bin lirayla verdik odunu. Burada gene patates mi edecek? Ne yapacak şerefsiz ya. Ulan var ya ne mücadele ettirdim bugün ha. Bir yukarı bir aşağıya derken. Hadi bas çarpana bas çarpana. Dede ağzına sıçtırma oğlum bak getirmişiz oyunu şuraya kadar. Şurada götlük yapma işte be. Güzel. Mavi çarpan. Uf elli. Anasının nikahı oldu lan. Ulan anasının nikahı oldu. Uf iki yüz on üç. Abi çarpana bak. Aman dedi. Aman dedi lan. Onun dedi lan. Oh, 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 açtı. Şimdi koydum sana. Şimdi koydum sana. Of be. Ah şu güzelliği kes. altmış iki tepede. yirmi bir bin beş yüz abi masanın son hali. Ulan dede ağzına sıçtın sıçtın en sonunda ben senin ağzına sıçtım. Üçe mi katladık? Tamam baba ben burada fişi çekerim. yirmi bir dakikadır oyundayız. İyi terletti. Bir aşağıya bir yukarı bir içeri bir dışarı derken kim kazançlı çıktı dede? Ee, adama böyle çökerler abi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Şu oyunun güzelliğine de iki arkadaşı çekilişe yazalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selametle.